Furkan şimdi şişeyi düşürmeden 100 TL'yi alırsa harçlık yapacak.
Ne oluyor?
Furkan'ın olacak. Hadi bakalım oğlum.
Ee,
Nasıl alacaksın? Al bakalım.
Böyle olursa dur düşmesin ama.
Hadi bakalım. Bakıyorum.
Bunu tutmadan değil mi?
Tabii ki
Şöyle çekin bak.
şişeyi düşürmeyeceksin.
Böyle öğrettiler de.
Tamam, devam et. Evet. Yazıları okumayı bırak. Şişeyi düşürmeyeceksin.
Yazı okumuyorum.
<laughs> Hayır, hayır. Hayır, saçmalama. Ay buradan çekeceksin.
Artık benim oldu.
Olmaz, olmaz. Kabul etmiyorum.
Artık benim oldu.
Hayır, hayır, koy onu yerine. Hayır, nerede senin oldu? Öyle bir şey yok.
Nasıl çekeceğim?
Düşürmeden altından çek o parayı.
Şöyle tık diye olur mu ki acaba ya?
Bilmiyorum, nasıl yapacaksan yap bakalım. Aa, yandı. Sıra bende.
Ay.
Gel sen tut.
Gel bakalım.
Sen şimdi bu tarafa geç. Arkada. Bak şimdi bak.
Hoppa.
Al. Gel.
Ver bakalım.
Tut. Benim yüzümü gösterme ama, tamam mı?
Tamam.
Bak oğlum bak.
Onu ben de yapıyorum. Onu ben de yaptım. Onu ben de yaptım.
Evet. <laughs> Aldım.
Aa.